Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni gelecek kahramanlar güncellemesi. Yeni kahramanlar geliyor ve bu kahramanlar dört tane. dört adet kartı gelecek. Şövalye, Mini Pekka, Mini Pekka, Şövalye, Silahşör ve Deve gelecek. Ben de bu kartlara gelecek kahramanlar güncellemesi için bu kartların şu anki metada oynandıkları en iyi, en fazla kazandırma olan desteleri, kazandırma oranları olan desteleri buldum. Bugün sizlerle onları oynayacağız. İlk olarak Mini Pekka destesi var. En çok kazandıran ikinci deste olan bu Golem destesini şey yapıyor. Bizim e, dün dün çektiğimiz videodaki desteğe çok benziyor ama bunun zaten o zaman da bunun bir ay bir altındaydı. Ondan dolayı Ondan dolayı şey sıkıntı yapmaya gerek yok. Eyvah dediğine göre bize de biz Türk resmimizi biliyor. Ona arayüzlere basacağız. Vur bakalım, çok güzel, helalsin. Oğlum iksiri mi iksiri ne yapmış oğlum? Ölmez zaten, canını azaltmıştık bayağı bir. İksirimizin olmadığını biliyor. Ya şu evrim cadı çok güçlü ya. Acil nerf yemesi gereken bir kart.
Çok kötü bir hamle yaptı ve maçı kaybetti. Zorladı ama e, o sondaki hamlesi e, hemen kuleyi alma çabası bitirdi. Şimdi ikinci sırada ise Şövalye destesi var. Tabii ki de e, klasik X'yi. En iyi destelerden. Yani her zaman genellikle en fazla kazandıran destelere giriyor. Bedwas kullanıyor diye biliyorum. Biliyorum. Ya şu kartı kullanmayın ne olur, delireceğim ya. Yani çok kötü ya, çok kötü, çok kötü. Sen emoji bas, ben sana basacağım. Pardon. Rakibin emoji basmasını bizi ilgilendirmiyor. O kulede. Şövalye yetiş. Yetişti. Bu maçı kaybetmemiz normal şu anlık.
Baksana adam benim şeyin yanına hemen mini Pekka yapıştırıyor yani, yapacağım hiç şey yok. Ya ne bu yetimlik ya. Gerçekten hani ne kadar da garip insanlar var şu dünyada hani. Kulede hadi. Uf, son dakika. Haram bol. Buradan mini Pekka gelebilir. Tesla yetiş. Uf. Çok vuruyor onlar. Onlar çok vuruyor. Vurdurmadık, güzel. Elektro risk. Son anda son anda son anda da. Vurma. Lan.
Ciddiyle çok. Ya benim hatam yüzümden yenildiğimiz bir maç. Yani çok iyi bir maçtı be. Hani kazanmayı hak ettiğimiz bir maçta kaybettik. Olur böyle şeyler. Şimdi sıradaki destemiz bu. Biliyorsunuz silahşöre gelecek bir de. Ondan dolayı silahşörle oynayacağız. BeraktsCR diye biri geldi. Bol şans diyelim. Madenci ile vuruşuyla başlayalım. Şimdi o madenci basalım mı basmayayım. Basalım. Aa oğlum bunlar neden oğlum neden karşıma sürekli golemci geliyor ha? Bu da golem oynuyor. Bu arada. Onu fark ettim. Daha yeni fark ediyorum ya bir de o da o da çok garip bir şey. Bir şey söyleyeceğim olmayacak. İskeletler falan her şeyle giriyorum. Şu an. Haydi bir iskelet. Hay iskelet kulede. Hadi be, hadi be. Yani çok iyi şeyler yaşanmayacak yüksek ihtimal.
Yok ya, vallahi yok, vallahi yok. Şu golem kadar, şu golem desteleri kadar savunulamayacak bir deste yok ya. Gel savun. Hani gel de savun, Allah Allah. Öyle bir. Hani bir de şey şöyle insanlara. O zaman sıra bizde. Artık yeni gelen dev, deve de kahraman. Artık dev de bir kahraman şeyi gelecek. Ondan dolayı artık bu desteği oynayacağız. Yarasalar verelim. Bait oynuyorum. Oklar artı mini pekka yaparız. Yaklaştı. Bir tahmin gelsin. Tahmin. Tahmin yaptım. Tahmin. Gördüğünüz tahmini desteği çevirdik. Uy, tahmin. Mini Pekka'mız dönmedi. Yok Kıvılcım. Hani ne kadar garip bir kart ya şu kart. Hani hayatımda gördüğüm en en mal kartlardan biri ya. En hani şey, en işe yaramayan ama devin arkasına falan atınca bu adam bitecek birazdan, biliyorsunuz mu? Emniyet falan kitleyerim buna rahat.
Aa, o Evimiz aa şey hala yaşıyor. Aa, kolaydı. Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Üç aç. Ee, bizim zamanımız demiştim. Yani ben ben dedim zaten evrim bisiklet orsunu buna kitleyeceğim diye. Kitledim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.